Muhalefet kocaman kocaman yalanlarla, onların tabiriyle söylüyorum, bu süreci çarpıtmaya, baltalamaya çalıştı. İşte 128 milyar dolar yalanı bunlardan sadece bir örnek. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu bu kürsüye çıktı. 15 Temmuz darbe teşebbüsüyle ilgili, hain darbe teşebbüsüyle ilgili daha önceki söylemlerine ilave söylemler yaptı. Ne demişti? Kontrollü darbe demişti, tiyatro demişti. Buna yeni bir halkayı burada ekledi. Dedi ki, öyle diyorlar, Gazi Meclis'miş işte falan filan. Bırakın bu ayakları dedi. Maalesef bir muhalefet, ana muhalefet genel başkanına yakışmayan bir söylemi burada kendisinden duymuş olduk. Kendisini burada kınıyorum. Türkiye Akdeniz'de, mavi vatanda 85 milyonun Türkiye'nin hakkını biz savunuyoruz şu anda. Genel başkanınızın danışmanı milletvekili ne dedi? Türkiye Akdeniz'de saldırgan, yayılmacı bir politika izliyor dedi. Bu gerçekten sizin için acınası bir durum. Biz sizin için üzülüyoruz. Biz sizin için üzülüyoruz. Aynı kişi, aynı milletvekiliniz Karabağ Harekatı'nın başladığı daha ilk gün ne dedi? Türkiye mücahitleri gönderiyor, silah yardımı yapıyor diyerek bu süreci maalesef farklı bir noktaya taşımak istedi. Terörle mücadeleyle ilgili yine bir milletvekiliniz çıktı, dedi ki Türk ordusu terörle mücadelede kimyasal silah kullanıyormuş. Bunu sahiplenen bir açıklama yaptı maalesef. Başka terörle mücadeleyle ilgili olarak Genel Başkan Yardımcınız şu anda bir milletvekili dedi ki biz sınırlarımızda PYD olsun isteriz. Ya gerçekten arzularız dedi böyle bir şeyi. Bu PYD'nin, YPG'nin orada efendim kurmak istedikleri terör devletine bir destekten başka bir şey değil bana göre. Bana göre hiçbir şey değil. Yine Genel Başkanı, CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi? Bu kürsüde yine bütçe konuşmasının ilk günü yaptığı konuşmada şunları söyledi. HDP ile birlikte bizim 40 yıldır insan ve ekonomik kaynağımızı yok eden terör örgütlerini kaynağında yok etmek için bizim buraya tekrar getirmiş olduğumuz tezkereyi uzatma tezkeresine nasıl hayır oy verdiklerini burada bence pişkin pişkin milletin huzurunda söyledi.
Ben bütün bunları milletimizin takdirine sunuyorum. İnşallah Türkiye, inşallah Türkiye, bu ülkenin gençleri, bu ülkenin kadınları, bu ülkenin usluları, yaşlıları online idare edilecek, Türkiye'yi online idare edecek biraz önce söylediğim nedenlerle gayrimilli bir siyaset izleyen karşımızdaki ittifaka asla yol vermeyecek ve Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na inşallah yola